Bandırma'nın gün geçtikçe gelişen yüzü Cem Güler Gayrimenkul Yatırım Ofisi düzenlenen törenle resmen hizmete girdi. Bandırma Günaydın Mahallesi Pazar Caddesi No otuz dokuz'a A adresinde yer alan yeni ofis, bölgenin yeni gayrimenkul merkezi olmayı hedefliyor. Açılış törenine birçok önemli isim katıldı. Bandırma Belediye Başkan Yardımcısı Niyazi Yeloğlu, Bandırma AK Parti İlçe Başkanı Göksel Karlahan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Doğan, Bandırma Manifatura Tuhafiye ve Kırtasiyeciler Odası Başkanı Adnan Gemici, Madeni İşçiler ve Sanatkarlar Odası Başkanı Karani Dinçer, Bandırma Şoförler Odası Başkanı Osman Çapar, Berberler ve Kuaförler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hasan Gündoğan, Bandırma Kasaplar ve Celepler Odası Başkanı Şerafettin Çıkar, Bandırma Ayakkabıcılar Odası Başkanı Hüseyin Taşçı, Bandırma Kahveciler Odası Başkanı Ömer Özışıkkara, Bandırma Lokantacılar Odası Başkanı Levent Gürer, Esnaf Kefalet ve Kredi Kooperatifi Başkanı Niyazi Güler ve çeşitli oda başkanları yanı sıra çok sayıda vatandaş da hazır bulundu. Cem Güler Gayrimenkul Yatırım'ın yerel basın kuruluşları Yaşam Gazetesi, Marmara Televizyonu ve Genç F M ile yaptığı röportajda hizmete başlama heyecanı vurgulandı. Türk Hava Kuvvetleri'nden emekli olan Cem Güler, açılışta yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi.
Merhaba, ismim Cem Güler. Ee, yeni emekli oldum. Hava Kuvvetleri'nde yirmi altı yıl görev yaptıktan sonra Nisan ayında emekli oldum. Ee, emlak sektörüne girdik. Babadan esnafız. Babam iyi kötü Bandırma'da elli yılın üzerinde esnaf. Ee, ondan aldığımız bayrağı farklı bir sektörde dalgalandıracağız. Vizyonumuz bu sektörde doğruluk, dürüstlük, güvenirlik. Bunu kendimize vizyon edindik. Hayatımızdaki vizyon da buydu. Allah bahtımızı, yolumuzu açık etsin. Dostlarımız da sağ olsunlar. Bu güzel günümüzde bizi yalnız bırakmadılar. Onlara da çok teşekkür ederiz. Gayrimek-, gayrimenkul sektöründe yeni bir heyecanla, yeni bir havayla inşallah bir yeni bir soluk getireceğiz. Satılık dairelerimiz, satılık, e, arsalarımız, ofislerimiz, kiralık daireler, e, kiralık ofisler, araziler, e, bu alanlarda faaliyet göstereceğiz.
Ederim, sağ olun, eksik olmayın. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri esnaf, yani Terziler Odası Başkanıyım. Terzilik yapıyorum. Biz artık noktayı koymaya başladık. Oğlumuz da astsubaydı. Emekli oldu. Acizane benim terzi dükkanına. Bakın farkındaysanız Terzi Niyazi'nin oğlu diye bir lakap bıraktı. Çok güzel bir gayrimenkul emlak Şeyi açtı, yeri açtı. İçi falan güzel. Allah hayırlı işler versin. İnşallah bizim bıraktığımız izi o bizden sonra takip eder, götürür. Biz Bandırma'ya bir iz bıraktık. Hala hazırda Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanıyım. İnsanlara yardımcı olmak için mücadele veriyorum. Gelecek onların, gelecek daha onların derken yaş daha ufak. Erken emekten istifade ettiği için bu işe atıldı. Allah hayırlısını etsin. Bugün de Allah nasip ederse açılış yapacağız. Evet. Oturun. Bak oğlum orada.
Abicim hayırlı olsun.
Damat gibi olmuşsun be ya.
Sağ olun, eksik olmayın.
Her biri birbirinden değerli insanlarla hep bir aradayız. Tabii bu Niyazi abinin geçmişten bugüne gelen insan biriktirmesi, şehrimize verdiği hizmetin bugüne yansıması, bu mutlu günümüzde, Gürel ailesi mutlu gününde hep birlikteyiz. Ben Gürel ailesi adına, Bandırma Belediye Başkanımız adına hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Dostlar, bu ekonomik şartlarda böyle bir yeri açmak, böyle bir iş yeri açmak, bu risklere girmek tabii ki zor. Ben Cem kardeşimi kutluyorum. Yolda gelirken şöyle bir anekdot aklıma geldi. Niyazi abi gibi bir insanın oğlu olmak, adaşımın aynı zamanda öyle bir insana, insanın oğlu olmak, bu soyadı taşımak tabii ki zor. Ben inanıyorum Cem de babasından aldığı terbiyeyle, babasından aldığı esnaflık ahiliyle hakkından gelecektir. Bu müessesenin açık kalmasını sağlayacaktır. Hayırlı işler e, yapacağına inanıyorum ben. İnşallah Gürel ailesine, Cem kardeşime, Cem kardeşimin ailesine hayırlı uğurlu olur bu iş yerimiz. Şehrimize de hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Buyurun başkanım.
Kimle yapayım arasında direkt
Dilek tutmak lazım, evet.
Göksel'im tut tut Mehmet sen.
Gel başkan gel. Gel.
Hadi bismillah.
Dur. Hayırlı uğurlu olsun. Cem sen böyle bir yere geç.
Yok ben geçerim. Hocam.
Allah mesut
Allah razı olsun, kendine iyi bak.
Şerif de benden, bereket Allah'tan.
Ayhan olmadı.
Oldu.
Şan yerine.